Doğru yaptığından emin misin? Hadi öğrenelim. Tamam, fitness savaşçıları, kulaklarınızı açın. Bugün antrenman yaparken insanların yaptığı en büyük hataları ortaya çıkarıyoruz. Hadi başlayalım. İlk olarak ısınmayı atlamak. Hadi ama millet, kaslarınız daha hareket etmeye hazır değil. Önce onlara biraz sevgi gösterin. Sırada kötü form. Hayır, kötü davranışlardan bahsetmiyoruz. Sırtını dik tut. Üçüncüsü, aşırıya kaçmak. Evet, seni görüyorum bay. Dünyayı kaldırabilirim. Dinlenme günleri düşmanınız değil, dostunuzdur. Dördüncüsü, hidrasyonu ihmal etmek. Su, antrenman arkadaşınızdır. Onu ortada bırakmayın. Ve son olarak soğumayı ihmal etmek. Tıpkı en sevdiğiniz filmin bir sona ihtiyacı olduğu gibi antrenmanınızın da bir sona ihtiyacı var. Esneyin. Bu ipuçlarını unutmayın ve hedeflerinizi ezmeye devam edin. Güvende kalın, güçlü kalın. Mutlu terlemeler.